İstanbul. on beş milyon insanın yaşadığı metropol. Ve tarih boyunca imparatorluklara liman olmuş Sirkeci. Her gün bir milyona yakın insanın geçiş noktası. Acaba insanlar şehirlerinin ne kadar güzel olduğunun farkındalar mı? Büyük şehrin büyük ölçeği bazen bu değerleri bizlerden gizliyor. Biz ölçeği değiştiriyoruz. Artık dünyanın en güzel şehirlerinden biri olan İstanbul seksen yedi kez küçültülmüş olarak karşınızda. Teknolojik modelciliğin en üst sınırı Modelport'ta her şey hareket halinde. Feribotlar, römorkörler, vapurlar, trenler, tramvaylar, binek araçları ve insanlar. Aynen gerçek yaşamdaki gibi. Model dünyaya hayat veren otomasyon sistemleri Modelport'ta hiçbir trafik kazasına imkan vermiyor. Yani genellikle. Olduğu zaman da yardım ekipleri müdahaleye hazır bekliyor. iki bin on iki ve iki bin on üçte yapılan binlerce kare fotoğraf ve video çekiminde Sirkeci'deki hayat hangi karelerde donduysa Modelport o anları yaşandığı gibi karşınıza getiriyor. Bir gün bambaşka bir çehreye bürünecek ve farklı işlevlere hizmet edecek olan tarihi Sirkeci Garı ve kıyı şeridi. Bu arada Avrupa'yı deniz altından Asya'ya bağlayacak olan Marmaray projesi Modelport'ta durmaksızın devam ediyor. yüz yıla yakın zamandır her yıl bir kez Paris-İstanbul seferini yapan Orient Express treni Sirkeci Garı'nda hep coşkuyla karşılanıyor. Sirkeci Garı ve çevresinin yüz yılı aşkın taşımacılık tarihi Modelport'ta ölümsüzleşiyor. Ve şehirde artık akşam oluyor.
Ancak birileri hala çalışmak zorunda. Modelport bir lüfer daha tutma peşindeki inatçı balıkçıyı, evine dönmeye çalışanları ve hatta hayata tutunmaya çalışanları inanılmaz bir gerçeklikle yaşatıyor. Modelciler siz bu filmi izlerken Modelport'u çok daha geniş ölçülerde sergilemek üzere çalışıyorlar. Modelport yakın gelecekte yediden yetmişe herkesin görmeden edemeyeceği bir etkinlik olacak.